Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosu, Brawl Stars videosu derken artık çıldırdım. Neyse. Şu rengeç restoranda neler varmış? Aha. Aha, güç yemeği beleş hem de. Ana bu ne? Spatula. Melodi. Spatula tamamladık bunu. Tamam. Efsanevi star hediyesi var mı? Yok. Aha var ama 5000 mücevher. Neden? 5000 mücevher. Ay yengeç parası değil. Mücevher diyorum. Yengeç parası. Pardon. Şunları da alalım. Bayağıdır almıyorum bunları. Ana. Daha var mı? 11 gün kalmış. Bu ne? 1000 yengeç parasını hemen alıyorum. Bunu da aldım. Tamamdır. Aha ücretsiz hediye. Artık oyunun... Ana bu ne? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oyuna bir şeyler oldu. Günlük hediye. He, bir tane paket kaldırıldı. Şunları da aç. Bu ne? Siz bunu videoyu durdurup okursunuz. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. Zaten de görevim varmış. Bibi ile oynayacağım. Mo. Arkadaşlar siz Mo'yu açtınız mı? Neden iki tane Colette var? Sorabilir miyim? Şunları da alalım. Allah ne oluyor lan? Edgar var. Edgar var. Edgar var. Edgar yaklaşma. Benim etrafımda neden hamburgerler dönmüyor? Neyse şunu alalım. <coughs> Pardon. Orada Griff var. Sen gel. Sen de kaşınma. İnternetim çok kötü zaten. Aldım. Aa, ne ara yedi yük topladık la? Neyse. Sopam neden dönüyor benim? Aha beleş yük. Griff kardeş sen gel ana. Lan! Gel gel, çıkabilirsen çık. Colette alırsın. Colette sana bırak. Adamsın. Aha. Bir kişi daha mı var lan? Takım arkadaşı herhalde. Lan.
Neredesin? He tamam, bu tarafta. Aha o tarafta. Hem arkadaşının doğmasını beklemiş bak. Gel lan. Hayır hayır hayır. Ha. Adamsın Colette. Ben iki kişi, Colette üç kişi. Hadi efsane aga be. Bugün efsane bir tane yaptım. Süper Ender'den efsanevi atladı lan. Ver bakalım, ver yeni yeni ne varmış görevlerden. Aa, tekrar oyna. Aga birisiyle şey yapmam lazım. Bakalım şu, uy bayağı birikmiş. Neyse Bibi ile yine neden ben yine Bibi ile oynuyorum. Bugün hep Bibi ile oynayacağım. Kuralımız bu. Hep Bibi. Al. Clancy çok yavaşsın bu arada. Söyleyeyim. Gel arkadaş. Zaten arkadaş. Al şunu. Karides. Bu yeni etkinliği de hiç sevmedim zaten. Acaba sonra Kenji mi gelecek? Merak ediyorum. Yeni güncellemede Kenji mi gelecek acaba? Aha ayı. Oğlum biz daha 5 yüküz.
Ben çamaşır sermeye çıkayım anne.
Ok. Al şunu. Tamam. Okey. Ne zaman görevlerim bitecek? Görevlerimin bitmesini istiyorum. Kuralımız değişiyor. Kuralımız değişiyor. Tamam mı? Yeni karakter tabii ki de Edgar değil. Edgar'la çok kötü oynuyor. Aa, bunda hamburger var. <coughs> Pardon. El Primo'nun kostümü var mı yeni? Yok. Carl'la görevim varmış. Hemen yapıyorum. A few moments later. Gus var. Nedense hiç bilmiyor. Tik de var. Bana ne? Aa, bizde Mo var. Kesin yendik. Lan beni bekle. Fare bak, küçüksün zaten, ezilirsin. Aha. Gel gel Mo. Mo.
Gel lan. Lan. Uy. Al şunları al. Bunu beklemeye gerek yok. Dört yük ol. Lola git kaşınma. Lola kaşınma. Lola. Al. Öldün, ne oldu? Sırf yük için buraya mı geldin? 3 kişi kalmış bu arada. Aha şu Poco'yu alırsak o da 6 yük. Gel buraya. Lan! Ölmek istemiyorum. <coughs> Mo. Mo ne yapıyorsun? Tamam, şuna yükleri de aldık. Gel. Gel gel gel. Gel kaşınma. Tamam aldık. Aha bir tane görevim bitmek üzere. Sonra bir tane yıldız kutu veriyor. Hadi ha şansımıza bundan bir efsane çıksın be. Vallahi bir efsane çıksın. Yüzüm gülecek ya. Aha. Hepsi de boş. Abi biz de Lola. Adam pro değil ki. Al dur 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 dur. Dur ben öldüm yine ya. Lola kaçsana, ne duruyorsun? Al işte. Ya tam bir görevimi bitirecekken niye böyle yapıyorsunuz? Karla görevim vardı zaten. Lütfen tekrar oyna deme. Yanlışlıkla git dedim. Ah. Sakinim. <clears throat> Sakinim. Tamam. Oy üçlük. Lola sen bunları Lola Lola. Tek biz mi proyuz? Lola sen bunları al. Lütfen. Lola sen bunları al. Ben bunları alacağım. Gelin gelin yükçükler. 3 tane yükümüz oldu bile. Barley sen bana ne yapacaksın? Barley git. Allah Allah. Enler karakter almış bana. Aman. Pardon.
Lan orada Pam varmış. Orada Spike varmış. Git lan Spike. Git lan Pam. Pam git. Lan. Öyle geldim. İnşallah gelmez lan. Gıcık oldum şu Pam'e. Bugün herkese gıcık oluyorum. Vallahi dalarım hepinizi. <coughs> Ultimi bozdu. Sen benim ultimi bozarsın he? Lan öleceğim. 8 yüküm. Öleceğim. Aha. Bu ne? Aa, beleş yük. Hem de 2. Bunu da ha, kırınca yük vermiş. Gel Spike. Hayır. Hayır. Uy, tamam aldık. Ve uy, dur bir dakika dur. He. 4 tane görevim bitti. Aga be, süper ender. Acaba kaç tane dolacak? Ve uy. 2 tane. İlk önce elmasımızı alalım. Hadi bir efsane. Abi neden hem ben de hep süper ender'de kalıyor? Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye bye.